Hoş geldiniz. Keyifli bir gece olsun inşallah. Çok güzel bir gece, çok güzel bir hafta. Bu haftamızı çok güzel bir numerolojik sayıyla, çok güzel bir kandille açıyoruz. Hepimize keyifli, çok güzel bir akşam olsun inşallah. Şimdi şöyle dileklerde bulunmak istiyorum. Tüm karanlıkların aydınlığa çıktığı, sıkışan yüreklerin ferahladığı, birlik ve beraberlik ve huzurun dalga dalga yayıldığı aydınlık, güzel günlerin gelişini müjdeleyen bir Berat kandili olsun. Yüreğimizin, bilinçlerimizin kandili pırıl pırıl, ışıl ışıl hem parlasın hem çoğalsın. Peki Berat neydi? Berat arınmaktı, aklanmaktı, temizlenmekti. Peki nereden aklanacağız? Neyi temizleyeceğiz? Fazlalıklarımızdan kurtulacağız. Fazlalıklarımızdan nasıl kurtulacağız? Kin, nefret, öfke, kibir, gurur, ego, negatif duygularımızdan arınma ve kurtulma zamanıydı. İşte bize bugünün tarihi çok önemli bir mesaj veriyor. 6 Mart 2023. 6 Mart neydi? DNA'nın 12 tabakasını hep birlikte çalışıyorduk. 6. tabaka yüksek benlikti. Yüksek benlik bize neyi anlatıyor? Dua ve iletişimi anlatıyor. 3 sayısı katalizör bir sayıdır. Mühürdür. Bir şeyi 3 defa tekrarlarsan olur. İşte Allah'ın hayrı 3'tür derler. İşte onun için evrende bir şeyi 3 defa söylediğiniz zaman, yani niyetinizi mühürlüyor. Diyor ki evet, isteğinde kararlı, isteğinde olumlu, bütünü düşünüyor. Sadece kendisini değil, bütünü düşündüğü için çok çabuk harekete geçen bir sayı. 6 ile 3'ü birleştirdiğimizde 9 sayısına ulaşıyoruz ki bu 9 sayısı DNA'nın 12 tabakasının içerisinde şifa tabakası.
İnsan bilinci yüreğindeki güzel niyetle birleşip şifa tabakasını harekete geçirebiliyor. Kendisini iyileştirebiliyor, güzelleştirebiliyor. Kendisini iyileştirdiği anda tüm etrafındaki dünyasını da güzelleştirebiliyor. Peki Nikola Tesla ne diyordu? Enerji, titreşim, frekans. Enerji, titreşim, frekansı keşfeden kainatın bütün şifresini çözer diyordu. Peki frekans nedir? Frekansın şöyle güzel bir özelliği vardır. Frekans dalgalarının en önemli ilginç özelliği yeterince birbirine yaklaştığında, üst üste geçtiklerinde ve kendi bireyselliklerinden vazgeçerek tek bir güçlü dalga oluşturmaktadır. Lazerler de bu mantıkla yapılmıştır. Üst üste getirilen zayıf frekans dalgaları tek güçlü bir lazer dalgasını oluşturur. İşte bundan dolayı aynı frekansta toplu olarak yapılan dualar, ibadetler ve bugün parlatacağımız mumlar lazer ışını gibi çok güçlü tek bir frekans dalgasına dönüşerek beyinlerde oluşturduğu açılımın etkileri çok muazzam olacak. İşte 2023'ün de numerolojik olarak toplamı 7. 2023 yılı mistik bir sayı. 7'yi temsil ediyor. 7'yi temsil ediyor. 7 sayısı dünyanın tekamül sayısıdır. Bu da tüm dünyanın bize dünya genelinde ruhsal uyanışa geçeceğini anlatıyor. Şimdi 7'yi Fatiha suresinde biliriz. 7 ayetten oluşur. Allah 7 kat gök, 7 kat yer yaratmıştır. İnsan bedeninde 7 çakra vardır. İşte onun için 7 sayısı çok önemlidir. Mistik sayıdır. Dünyanın tekamül sayısıdır ve ruhsal uyanış yılı olacaktır. Dünyamızın yani Gaia ruhsal yükselişini çok hızlandıracaktır. Ve bu ruhsal yükselişler maalesef biraz sancılı oluyor. Evrensel uyum getirecektir. Sevgi, şefkat bilinci gelecektir. Bağışlama, merhamet göstermenin yılına girdik. Ayrıca 7 manyetik çekimi en güçlü sayılardan biridir. Çekim yasası bu yıl çok hızlı çalışacak. Neyi düşünürsek çok hızlı hayatımıza çekeceğimiz bir yıla girdik. Onun için düşüncelerinize dikkat edin. Lütfen ağzınızdan çıkan kelimelere dikkat edin. Kalbinizden geçen niyetlere çok dikkat edin. Düşüncelerini ciddi anlamda değiştirmen ve artık her şeye pozitif, iyi, güzel frekansta bakman gerektiğimizi öğreneceğimiz bir yıl olacak. Peki bu Türkiye için nasıl bir yıl olacak? Türkiye dünyanın üçüncü gözüdür. Aynı zamanda merkezidir. Yükseliş sancılarının çok yoğun yaşanacağı üçüncü gözü acılarla açıp sonrasında hep beraber mükafatını alacağımız bir döneme girdik. Bu yılın başlangıcı ülkemiz için biraz depresif ve sancılı başladı. 3 ay bu şekilde olacağı astrologlar tarafından söylenmişti. Çok sert etkilere sahip. Ama ardından gelen uyanışla toplumsal müjdeler, mutluluklar, sevinçler ve bilinç yükselişi yaşayacağız. Bu uyanışı en çok destekleyecek olanlar ise Türkiye'de çokça bulunan ışık işçileri ve kristal çocuklar. Lütfen ve lütfen çocuklara çok dikkat edin. Onlar çocuk görünümünde yaşlı ruhlar. Çok yüksek bir bilince sahipler. Ülkemizin enerjisi çok güçlü. Burada iyi kötü tezahür eden diğer yerlere göre belki 10 kat daha yüksek ve bizim ülkemizde çok hızlı tezahür ediyor. Türkiye'deki her bir uyanış dünya okulunda çok büyük bir etki yaratacak. 2023 yılında hem ülkemiz hem dünya için sürekli iyi niyetler üretin, yansıtın ve ışığınız bol olsun. Daha önce de paylaştığım gibi ışık senin özünde var. Işığınla tüm yollar açılır. Eğer ışığını yayarsan gücün çoğalır. Ve bu güzel günün ardından 7 enerjisiyle 7 Mart'ta bir dolunay yaşayacağız. Bu dolunayı da bize Güliz arkadaşım anlatacak. Fakat ben bu canlı yayını yapmada biraz acemi olduğum için Güliz'in bana şimdi nasıl bağlanacağını bilemiyorum ve arıyorum. Güliz'im bana bir daha gönderir misin?
Merhaba.
Ay çok şükür. Biraz acemiyim. Çok özür diliyorum.
Merhaba.
Çok özür diliyorum Güliz.
<laughs> Hepimiz acemiyiz.
Canım hoş geldin.
Olsun, hoş bulduk.
Hemen sözü sana bırakıyorum. 7 Mart'la ilgili, Dolunay'la ilgili görüşlerini alıyoruz.
Herkese, herkese iyi akşamlar diliyorum. Harika bir akşam olsun, harika bir ay olsun hepimiz için.
Amin.
Olabildiğince sakin, edebileceğimiz bir süre olsun diye niyet ediyorum. Hepimizin kandilleri yansın. Ben astrolojiyi öğrenmeden önce bugün hatta resmi söyledim. Dedim ki hayat sanki biraz daha kolay gibiydi. Biraz böyle detaylı ve ileri seviyede öğrenmeye başlayınca bunu nasıl yumuşatırım, yumuşatabilirim diye düşünmeye başlıyorsun. Yumuşatarak elimden geldiğince anlatmaya çalışacağım. Şimdi şöyle biz 7 Mart'ta yarın, önce küçücük şununla başlayalım. Bugün 6 Mart'ta Mizar Yıldızı Alkor ile birlikte bir devreye girdi. Bu iki hat çok önemli. Yani Mizar'ın aslında sözcük anlamı baktığımız zaman toplumsal trajediler, yıkımlar. Baştan söyleyeceğim. Olabildiğince yumuşatarak anlatmaya çalışacağım. Çünkü Mizar'ın gezegensel olarak varlığı bu. Yani biraz yıkım etkisi olabiliyor.
Sert değil mi Gülizciğim?
Biraz sert, toplumsal trajediler anlamında. Yani bunu daha detaylı öğrenmek istiyorum diyorsak 94-96 yılları arasına bakabiliriz. Nasıl etkiler vardı, neler yaşandı? Özellikle toplumsal, siyasi anlamda bir takım bu da mı oldu diyeceğimiz bazı olaylar yaşayabiliriz. Şimdi yarın 7 Mart, şöyle ki ben de notlar aldım bir yandan doğru da bilgi aktarayım istiyorum.
Ne güzel. Çok teşekkür ederiz.
Saat rica ediyorum seve seve. Nacizane bildiğim kadarıyla. Saat 14 ve 14.40 arasında 16 derecede Balıktaki Güneşle 16 derecede Başak'taki Ayın karşıtlığıyla bir dolunay yaşayacağız. Buna ek olarak bir de şöyle bir şey var. Ay ve Güneş ikizlerdeki Mars'a kare açı yaparak bir dolunay yaşayacağız. Yani biraz sözcüklerimiz, konuşmamız, öfke ifadesi gibi olabilir. Söylediğin çok güzel bir şey vardı. Dedim ki işte sözcüklerimiz artık çok hızlı yaratım taşıyor.
Evet.
Şöyle bir şey var. Yogi Bhajan'ın söylediği bir şey vardır. Ağzınızdan çıkan sözcükler 7 yıllık önünüzdeki süreçte karşınıza çıkmak durumunda. Bu doğanın kanunu der. Fakat artık şöyle bir dönem başlıyor. Satürn'ün balığa geçmesiyle 7 yıl değil, 7 ay içerisinde söylediklerini karşında göreceksin diyor.
Evet. Evet.
7 yılı 7 aya düşürdü.
Çok hızlı gerçekleşebilir.
Çok, evet. Şimdi de şöyle bir şey var. Başak Dolunayı bu. 16 derecede. Numerolojik olarak şuna bakmamız lazım. Numerolojide normalde 11, 22, 33 gibi bazı üstel sayılar dışında biz sayıları tek sayıya düşürürüz. Yani 16 derece 1 artı 6 eşittir 7'yi verir. 7 Mart'ta ve dünya olarak numerolojik sayımızda 7. Yani 3-7 etkisiyle karşı karşıyayız.
Ya.
Ah, güzel geçmesini diliyorum.
Evet, evet.
Umarım şöyle bir şey, bir silkelenmemiz lazım. Her anlamda. Yani Satürn balığa geçecek dolunaydan 45-46 dakika sonra. Çok hızlı bir gezegensel dönüşüm var. Biz bu dönüşüme uyumlanabilmemiz için lütfen ama lütfen topraklanın. Allah aşkına. Yani toprağa basın, bir şey yapın, kovaya koyun, ayaklarınızı toprağa basın. Çünkü vücuttaki o elektriği dönüştürmeye ihtiyacımız var. Tabii ki dua, niyet, meditasyon, namaz, ne istiyorsan. Bütün enerji bedenlerini rahatlatabilecek ne varsa yapmamız lazım.
Su olabilir, değil mi Gülizciğim?
Ve artık su, su, su. Efendim?
Su olabilir. Yani hiçbir şey yapamıyorsak, toprağa çıkamıyorsak suyla abdest alarak.
Su. Evet, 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 su, su, tuzlu su. Kaya tuzuyla da olabilir mesela. Omurga çok biriktirir. Gümüş kordon dediğimiz alan biriktiriyor bütün negatifi gün içinde. Söylediğimiz şeyi biriktiriyor, söylemediğin içinden konuştuğunu biriktiriyor, baktığında yaptığın yargıyı biriktiriyor. Çok şey biriktiriyoruz. Sonra ne yapıyoruz? Kulak biriktirdiği bütün negatif enerjiyi yastığına aktarıyor. Bakın yastıklarınızın bile enerjetik olarak temizlenmesi çok önemli.
Evet.
Sık sık her gece yattığınızda uyumadan önce yastığınıza bir kendinize enerji verebilirsiniz. Çünkü herkesin avuç içlerinde enerjisini avuç içinde, kalp hizasında, göbek deliğinde, üçüncü göz kısmında ve tepe çakrasıyla her yaratılmış canlının enerjisini aktarabilme gücü var. Bize bu bir dönem unutturulmaya çalışıldı. Ama artık yapılamayacak çünkü Satürn balığa geçiyor.
Evet.
Yani sözde spiritüellik ya da işte yaz, evet yaz, onay vereceğim, kabul ediyorum gibi seni pasifize edecek, seni durduracak, sana hiçbir şey yapmadan böyle uyuşturacak uygulamalar artık bitiyor. Hepimiz sahaya iniyoruz. Her birimiz tek tek. Çünkü Satürn'de balık bize bunu anlatır. Yani şöyle bir şey. Şimdi bu depremle ilgili mesela soruldu. Ben de kendi içimde sözcüklerimi dönüştüremedim. Öfke yaşadım, çaresizlik hissettim. Çünkü insanım ve burayı deneyimliyoruz hepimiz. Kalbimizin bir yerinde unutmamamız gereken bir şey var. Hepimiz ışık varlığız ama bu alanı deneyimlemek için buradayız. Bu alanı deneyimlerken de içinden geçtiğimiz duygulara da izin vermeye ihtiyacımız var. Bu duygulara izin vermezsek sonra işte yargılar şişiyor, daha bir ego şişiyor, daha bir agresif hale geliyoruz. Reddetmeyeceğiz, kabul edeceğiz. Çünkü diyor ki hepsi benim.
Evet.
Hepsi benim'i oturup düşündüğüm zaman, tefekkür etmeye çalıştığım zaman tüylerim diken diken oluyor. Hepsi eğer oysa, Bizim bu hepsi benimin içinde biz nerede ne yapıyoruz bunu bilmemiz lazım. Satürn balık, şimdi şöyle bir şey, depremle ilgili. Önce şunu bir konuşalım. Evrensel sistem, yaradan ilahi sistem, kişilerin tek tek alması gereken karmayı, derslerini bazen ne yazık ki uyanış için tek bir olayda topluca verebiliyor. Şimdi hepimiz bu olaydan çok şey öğrendik. Hepimiz bir şekilde kimi öfkesine tutundu, onu diri tuttu.
Evet.
Olsun. O da oradan bize bir şey göstermeye çalıştı. Çünkü evet ama evet dedik ki deprem vergilerimiz nereye gitti?
Haysiyetimizi anladık. Birlik bilincini unuttuğumuzu anladık.
Hiçbirimiz her ay ödediğimiz deprem vergilerini tıpış tıpış öderken ya bir dakika bir gideyim sorayım ben belediyeye ya da benim bu vergim nereye gidiyor sormadık. 29 yıl bunu sormadık. Sormadık. Koltukta böyle oturuyorduk, uyuyorduk. Deprem oldu, sarsıldık. Aa bir dakika deprem vergilerimiz dedik. Nereye gitti? Ama 29 yıl, evet 29 yıl sormadığın şeyleri önümüzdeki 3 yılda soracaksın diyor.
Silkelenmek lazım.
Yani şöyle bir şey. Aldığım notumu hatta buradan bir söylemek istiyorum size. Çünkü bu çok önemli bir süreç. Şöyle ki, <clears throat> geçtiğimiz 29 yılda biz ne öğrendik, neyi öğrenemedik? Neyi öğrenemediysek önümüzdeki 2,5 ya da 3 yıl içerisinde bunu bize öğretecek. Şimdi daha önceki 29 yılda Satürn her 3 yılda bir hepimizin hayatında bir alanı değiştirdi, bir şeyleri geliştirdi, biraz zorladı, biraz anlatmaya çalıştı. Fakat şöyle bir şey var. Bizim neyi bitirdiğimiz, neyi devam ettiremediğimizle alakalı önümüzdeki 3 yıl her birimizin çok güçlü bir ruhsal tekamülü var. Yani 29 yılda veremediğimiz derslerimizi 3 yılda vereceğiz.
3 yılda, evet.
Biraz sıkıştırılmış bir programa tabi tutuluyoruz. Keşke 29 yılda hepimiz yaya yaya biraz daha yavaş yavaş tatlı tatlı yapsaydık. Ama öyle olmadı. Diliyorum bundan sonra kolayından nasip etsin. Ben ona çok niyet ediyorum.
İnşallah. İnşallah.
Satürn 7 Mart'ta. Şimdi şöyle bir şey var. Bir de onu paylaşmak istiyorum. Ayrıca bu deprem çok ciddi bir ego yıkımıydı. Egosal anlamda yıktı. Ne oldu? Sosyal medya üzerinden ne güzel. Hiç birbirini tanımayan insanlar birbirine yardım ettiler. Ne kimlik sorduk, ne isim, ne ad, hiçbir şey. Bunu yapabiliriz. Olacak. Ben buna çok inanıyorum. Sadece yumuşatarak yine böyle biraz söyleyeyim. Mart ayını birazcık böyle yargılamadan sakin, Geçirmeye ihtiyacımız var.
Temkinli geçirmekte yarar var.
Olabildiğince ne olur artık yargıyı bırakalım. Çok çok bu bizim için çok önemli. Çünkü Satürn Balıkta diyor ki ne kadar dürüstsün. Önce kendimize ne kadar dürüstüz.
Ya.
Yani her anlamda bunu açabilirim. Bunu 3 saat konuşabiliriz. Kendimle de bu konuda çok şey yaptım. Mesela sosyal medyayı kullanıyorum. Sosyal medyada ay takipçim çok olsun diye bir çabalar, çabalar, çabalar. Sonra dedim ki neden? Ben ne kadar kendime dürüstüm? Hatta anlatayım da gülelim hep beraber. Bir hediye çekilişi sayfası varmış. Oradan işte kayıt olursan takipçi geliyor denildi. İçim bir rahatsız oldu. Ay gelmeye başladı mı diyorum ki hayır bu değil. Burada da dürüst olacağız her yerde. Spiritüel muazzam bir yazı yazıyorsun.
Evet.
Aa, bir bakıyorsun 600 tane beğeni var orada. Nasıl oldu diyorsun 6 dakikada? Çünkü bot takipçileri ekledi. O yazıyı sen orada vermek istediğin o güzel mesajı kime iletebildin? Hiç kimseye iletemedin.
Tabii.
Dürüst olacağız her anlamda. Burada böyle güzel güzel birine konuşurken telefonu kapattıktan sonra ama o da böyle. Hayır. Bunların hepsini temizleyeceksin diyor alanından. Dürüst olacaksın. Merhametini herkes için ve her yerde aktif edeceksin. Buna ihtiyacımız var.
İnşallah Allah olmayı nasip etsin.
Sorumluluğumuzu alacağız, sahaya ineceğiz. Tek tek ne yapabiliriz? Bugün alışverişini yaparken bir şey aldım, onun bir kısmından ne ayırabilirsin? Mutlaka canlılar için, hayvanlar için olabilir. Bakın bugün mama kumbarası olan sayfalarda 1 kilo köpek maması 26 lira. Dışarıda kahve içiyorsun 30 lira. İçme o gün kahveyi. O gün orada bir canın tokluk hissine katkıda bulunalım.
Evet.
Ama bunu hep yapacağız ve hep beraber yapacağız.
İnşallah. İnşallah el ele verip hep beraber yapacağız.
Bir şey daha söylemek istiyorum inşallah. Şimdi balıktaki Satürn mış gibi yaptığımız her şeyi bize ama güzellikle anlamıyorsak zorla bıraktıracak. Şimdi bu gece hepimiz Berat Kandili, Berat'ını vermek çok kutsal, çok önemli.
Evet.
Bizim şeyimizde Berat'ını vermek istiyorsan diyor, dürüstlüğünü sorgula, mış gibi yaptığın şeyleri bırak. Çünkü kimlik olarak kendimize eklediğimiz kıyafetleri üstümüzden sıyırdıkça, sıyırdıkça aslında zaten özünü bulacaksın. Burada o zaten. Başka bir yerde değil. Burada.
Sureti kaldır aradan kalır sana yaradan diyor.
Kalır sana yaradan. Ne güzel.
Evet.
Her yerden görünüyor. Evet de yani dürüstlük her şeye rağmen dürüstlük. Konfor alanlarımızı, kimliklerimizi, O öteki, bu tükaka diye sorgulamaları bırakarak yapabilirsek bence çok güzel geçeriz biz bu sürecin içinden.
Geçeceğiz.
Çünkü umudumuz var.
Geçeceğiz. Türkiye insanlarında bu enerji var.
Ben buna evet çok inanıyorum. Evet var, yapacağız.
Var.
Çünkü çok da güzel yaptık. Bundan sonra dileyelim ki bir acının üstüne böyle bir hal olmasın. Bir acıyla değil, güzellikle de birbirimize bağlanmanın.
Ama yani acı olmadan da iyileşme olmuyor.
Evet, olmuyor.
Yani biraz silkelenmek lazım.
Evet. Dualite birazcık bunu veriyor. Haklısın Ayşıl abla. Benim canım öğretmenim.
Evet yavrum. Canım benim.
<laughs> Canım öğretmenim böyle.
Canım benim. Ağzına sağlık. Bir tanem benim.
Şimdi bir şey söylemek istiyorum. Bir tanecik daha.
Söyle bir tane.
Şöyle ki mantralar, dua, esma, kaynak tek, hepsi bir. Bugün çok özel bir tarih ve yarın da çok özel bir tarih ki önümüzde 40 gün biraz sancılı bir süreç bizi bekliyor.
Evet.
Tamam, kabul ediyoruz. Bunu göreceğiz. Bunu çoğaltmak yerine biz bu enerjiyi nasıl yumuşatabiliriz? Orayla ilgili sorumluluğumuzu geliştireceğiz.
Ben şöyle söylüyorum Gülizciğim. İçimden şöyle geçiriyorum. Her şerde bir hayır vardır. Her zorluğun arkası bir kolaylıktır. Hep bunu tekrar ediyorum içimden.
Mutlaka. Mutlaka. Evet. Harika. Ayşıl abla şöyle mantralarda, esmalarda, dualarda tektir dedik de hiçbiri birbirinden ayrı değil. Ben hem mantralarda hem dualarda da kalbim o an hangisini arzu ediyorsa çalışıyorum. Ama çok önemli dört bir şey var. Şöyle ki Fatiha, Bakara, Ayetel Kürsi ve Latif Esması'yla çalıştığınız an tüm olasılıkları değiştirebiliyorsunuz.
Ne? Bir daha tekrarlar mısın?
Fatiha, Bakara, Ayetel Kürsü ve Latif Esması.
Latif. Ya Latif.
Veya evet, evet, veya Om Saravana Bhava.
Lütfu çok olan. Evet.
Kendi karman dahil bütün etrafındaki karmaya temizlenmesi için çok güzel etki yaparsın. Tesbihinle, rutraşka malanla, neyle istiyorsan, neyle istiyorsan yeter ki o alana ışık tutmaya her birimiz gönüllü olalım.
Amin inşallah. İnşallah güzelim. Saat kaç ben bilmiyorum.
Ben
Bakamıyorum şu anda.
kendim, ben de bakamıyorum, yazarlarsa seviniriz. <laughs> Ben
Kaç? Bir dakika varmış.
tamam, hadi yapalım.
Rahmi'cim söyledi. O zaman ben şöyle bir şey söylüyorum. İnternette gezinirken gördüm bir video. Hayat kısa diyor. Affet, yardım et, şükret, sev, gülümse ve mutlu ol.
Şükret. Sev, gülümse. Ve sarılıyorlar birbirlerine.
Evet, evet, hepimiz birbirimize sarılıyoruz.
Çok güzel bir filmden bir kare. Diyor ki ne diyorduk? Ne diyorduk diyor. Evet, sarılıyoruz. Olacak. Buna çok inanıyorum. Tüm kalbimle. Herkese kalpten çok teşekkür ediyorum. Beni de dinlediniz.
Biz de sana teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Güzel kızım benim.
Haydi bakalım.
Evet, herkes mumlarını parlatıyor ve tüm evrene yayılsın, ışığımız çoğalsın. Ay vallahi tüylerim diken diken oldu. Tüylerim diken diken oldu.
Evet, çok çok keyifli oldu.
Gülizim,
Çok güzel oldu.
ağzına sağlık, yüreğine sağlık, bilgine sağlık.
Çok canım ablam.
Allah ilmini arttırsın güzelim benim.
Hepimizin, hepimizin, hepimizin omuz omuza, halka halka, hepimizin inşallah.
Katılanlara da çok teşekkür ediyoruz. Hepimiz birlik bilinciyle çoğalalım.
Çok teşekkürler.
Herkese iyi akşamlar.
Dinlediğiniz için çok teşekkürler. İyi akşamlar, iyi geceler, hoşça kalın.
Canım benim. İyi geceler hayatım. Güle güle.
İyi geceler.
Herkese iyi geceler, mutlu geceler. Keyifli geceler olsun inşallah. Hepiniz Allah'a emanet olun.